Herkese merhaba. Şimdi size bugün önemli bir konudan bahsedeceğim. Ancak o konuya temas etmeden önce geçmişten bugünümüze biraz gelmemiz lazım. Neden o konu gündeme geldi? Geçmişi bilmemiz lazım bu anlamda. Şimdi Samsun büyük bir şehir. Bir buçuk milyonluk büyük bir şehir. Karadeniz'in incisi diyoruz. Aslında bu Karadeniz'in incisini bugün Samsun'a bakarak söylemiyoruz. Geçmişe döndüğümüzde bin dokuz yüz yetmişli yıllarda limanımız tam teşekkülü devreye girdiği andan itibaren karayolumuz, hava yolumuz, demir yolumuzla birlikte biz aslında Karadeniz coğrafyasında önemli bir il olmuşuz. Tabii bunun yanı sıra bir de coğrafi güzelliklerimizi, uçsuz bucaksız sahilimizi, kültürel ve tarihi varlıklarımızla üzerine koyduğunuz zaman Samsun gerçekten bir cennet olmuş. Karadeniz'in incisi boşuna denmemiş. E bunun yanı sıra bir de milli fuarımızı devreye sokarsak ki Türkiye'de iki milli fuardan bir tanesi Samsun'daydı. O her otuz bir Temmuz'da açılırdı. İşte o zaman Ordu'su, Trabzon'u, Giresun'u, Tokat'ı, Sinop'u, Çorum'u, Amasya'sı hepsi Samsun'a taşınırdı. Hepsi Samsun'un fuarını görmek için buraya gelirlerdi. Esnafımızın yüzü gülerdi. Ekonomik olarak da çok büyük bir güçtü bize. O dönemde Samsun göç alan iller içerisindeydi. Tabii ki Karadeniz'in incisi derken aslında haklı sebeplerimiz vardı o dönemde. Peki biz o dönemden bu döneme gelirken nasıl geldik? Şimdi Samsun'un kendine göre güzellikleri var. Bir kere o dönemde zenginlik olarak saydığımız azotu, bakırı, tekeri kapattık. Bunlar kapanabilir. Devletimizin bununla ilgili kararları olabilir, kapanabilir. Peki biz onun yanı sıra kendimize ait olan zenginliklerden gerek tarımsal anlamda, gerek sanayi anlamında, gerek turizm anlamında, gerek spor anlamında biz Samsun'a ne kadar katma değer verebildik? Bunları aynı o ekonomik katkı getirebilecek düzeyde harekete geçirebildik de gençlerimizi Samsun'da tutabildik mi? Tutamadık. Bu reel rakamlarla zaten ortada. Peki Türkiye'deki en büyük sıkıntı ne şu anda? Tabii ki işsizlik. Samsun'da bundan payını alıyor mu? Evet alıyor. Bugün kamu kurumu ve kuruluşlarımıza en çok bırakılan dilekçe iş dilekçeleri. Dolayısıyla gencimize Samsun'da iş ortamı bu değerlerimizi harekete getir-, geçiremediğimiz için üretemiyoruz. Onları farklı illerde iş aramaya yönlendirmek durumundayız. Evet, Samsun baktığınız zaman belki yaşanabilir bir il olarak gözüküyor ama iş anlamında sıkıntılı olan bir şehir. Çünkü gerçek değerlerimizi harekete geçirememişiz. Peki bu işsizlik beraberinde neyi getiriyor? Ekonomik yoksulluğu beraberinde getiriyor. Peki bu aynı zamanda yani hem psikolojik sorunları hem aile içi sorunları da berabere, beraberinde getiriyor. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Güçlü bir devlet, sosyal bir devlet. Gerek Türkiye genelinde gerekse illerde valilikler ve kaymakamlıklar aracılığıyla tabii ki yoksulluğun yanında yer almaya çalışıyor. Tabii ki onlara aylık bir bedel, bir para veriyor. Ancak yeteri kadar tabii ki yanlarında olamıyor. Haklı olarak olamıyor. E, dolayısıyla e, burada yerel yönetimler, belediyeler devreye giriyor. Belediyelerimiz ne yapıyorlar? Gıda kolileriyle, giyimlerle bunları geçiştirmeye çalışıyorlar. Tabii ki onlar da çok önemli yardımlar. Onlar da asla küçümsenecek yardımlar değil. Onlar da çok önemli. Ama şöyle takdir edin. Yani bir anne baba gözüyle bakalım. Eğer çoluk çocuk sahibiyseniz sabah sofranızda, kahvaltıda eğer peyniriniz, zeytiniz ki bunlar çok doğal ihtiyaçlar. Yoksa o gelen gıda kolileri emin olun çok önem teşkil etmiyor. Bakın ne diyorum, çok önemli ama tamamlayıcı değil. Tabii ki farklı bir şeylerin yapılması gerekiyor. İşte bugünkü bu konumuzun önemli bir kısmı bunun üzerineydi. Ben burada bu başlığı neden attığımı size söyleyeceğim. Başlığım neydi? Teşekkürler Sayın Deveci'ydi. Sayın Deveci göreve geleni on sekiz ay oldu. Tabii ki pandemi döneminden geçiyoruz ama önemli bir konuya el atmış. Bir gıda bankası kuruyor Atakum'da. yirmi dokuz Ekim tarihinde açılışını yapacak ve Atakum halkına aslında çifte bayram yaşatacak. Bu gıda bankası Karadeniz'e ilk olarak kuruluyor. Nedir bu? Şimdi bunu açıklamadan önce, önce belediyenin bünyesinde Özgür Bölüşüm adı altında bir dernek oluşturuyor. Bu dernek Atakum'da bir atamarket kuruyor. Atamarket'te neler olacak? A'dan Z'ye bütün gıda ihtiyaçları olacak. Peki bu dernek ne yapacak? Bu dernek gerek Samsun'dan gerek Türkiye'nin tamamından yardım toplayacak, yardım alacak. Gene devletimizin eli aslında burada uzanıyor. Çünkü bu Gıda Bankası adı altında kurulan her yardım derneği ne yapılan bağışlar ve yapılan yardımlar vergiden kesilecek. Zaten bizim halkımız, bizim iş adamımız hayırseverdir. Zaten katkı sağlar. Ama bir de bu vergiden kesileceği konusu gündeme gelince biri beş yapacaktır. Çok daha fazla katkı verecektir. O Atamarket'teki raflar ağzına kadar dolacaktır. Peki bu raflardan kimler alışveriş yapacaklar? Bu raflardan alışveriş yapabilmek adına bir atakart oluşturuldu. Bu atakartı Atakum'da ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımız kullanacaklar. Bunlar belli sorulara tabi olacaklar. Bu, bu atakartı da Atakum'un Sosyal İşler Müdürlüğü eliyle ihtiyaç sahipleri belirlenecek. Ve bu belirleme belli sorular üzerinden gündeme gelecek ve Atakart'a sahip olan herkese bir puan verilecek. Bu puanlar da o sorulacak olan sorulardan gündeme gelerek puanlama yapılacak ve Atakart sahibi olacaklar. Ve gönüllerince Canları ne istiyorlarsa bu Atakart sayesinde işte o Atamarket'ten gidip alışverişlerini yapabilecekler. Kahvaltılık mı ihtiyaçları var, alacaklar. Temizlik maddesi mi ihtiyaçları var, alacaklar. Bakliyat mı ihtiyaçları var, alacaklar. Şimdi şöyle düşünün. O kadar güzel bir proje ki milyarlarca lira harcıyorsunuz bazı projelere. Olmamalıydı, yapılmamalıydı, olmaz, zaman değil, gerekli değil gibi birçok konuya, birçok tartışmaya yol açıyor. Ama bu öyle bir proje ki binlerce insanın hayır duasını alacağınız bir proje. Binlerce insanın iyi ki yapmışsınız diyeceği bir proje. İşte bu bakımdan ben Sayın Cemil Deveci'ye ve ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum. Ayrıca bu Atamarket'e bağışta bulunacak tüm iş adamlarına ve hayırseverlere teşekkür ediyorum. yirmi dokuz Ekim'de Atamarket'in açılışında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.